Uzun bir aradan sonra herkese merhaba. Diyarbakır'ın Tavşantepe köyünde kaybolduktan on dokuz gün sonra Narin'in ölüm haberi geldi. Tüm Türkiye'nin yüreği acıdı. Dikkatler tutuklanan muhtar amca Salim Güran'a çevrilirken gözaltındaki anne ve abi de şüphe uyandırıyor. Narin'in eve gittiği sırada abisinin bir hayvana istismar ya da amcası ile annesinin yasak ilişkisini gördüğü değerlendiriliyor. on sekiz yaşındaki abisi Enes Güran'ın kardeşini taciz veya tecavüz ettiği de ihtimaller arasında değerlendiriliyor. Narin'in babası Arif Güran ile amca Salim Güran arasında bir husumet olduğu öne sürüldü. Yani bir intikam meselesi de var ortada. Senaryolardan sonra şimdi gelelim amcaya. Muhtar Salim Güran'ın tefeci olduğu iddiaları da var. altı bin dönüm arazi işlettiği ve başka suçlardan sıyrıldığı iddiası var. Tabi bunlar söylenti, dedikodu ama uzmanlar da bunları ihtimaller arasında değerlendiriyor. Şüpheliler çapraz sorguda zaten her şey yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Köyde iki bin on dokuzda yaşamını yitiren Narin'in ablası Tülin Güran'a ilişkinde yeni bir gelişme yaşandı. Narin cinayetini soruşturan savcılar Tülin Güran dosyasında yeniden açtı. Ve ölen bir kişinin ismi daha çıktı. Narin'in cenaze töreninde kaydedilen görüntüler sosyal medyada gündeme oturmuştu. Narin'in mezarı başında ağıt yakan bir akrabasının Havin'ime de böyle kıydılar sözü dikkat çekti. Havin kimdir? Herkes tabii şu an bunu merak ediyor. Narin cinayetinde sır perdesi itirafçı Nevzat Bahtiyar'ın ifadelerinden sonra yavaş yavaş aralanırken sosyal medyaya düşen görüntüler kafalarda yeni bir soru işareti oluşturdu. Havin'in de bir kız çocuğu olduğu düşünüldüğünde köyde sürekli kız çocuklarının öldürülmesi tecavüzden ziyade farklı konuları da gündeme getiriyor. Mesela örf ve adet olarak değerlendiriyoruz. Sözde örf, sözde adet. Kız çocuklarını istememe, erkek çocuk isteme gibi örfler akla getirildiğinde ortaya bu tarz psikolojik durumlar çıkabilir. Tabii bu da e, çok ihtimal olmayan senaryo. Sizin senaryonuz nedir? Yorumlara yazın. Şimdi sizlere sosyal medyadaki ayaklanmalardan bir örnek vereceğim. Artık kadınların toplanıp tek ses olma çağrısı var.
Şu anda sizin konuşmanızın tam zamanı. Evlatlarınız ölmüş. Özellikle bugün mezarda ağlayan bir kadın vardı dün. Havinimi de yok ettiler böyle diye. Havinimi de öldürdüler böyle diye. Havin kim? Havin Güran kim? Ne oldu bu kıza? Biz nasıl birleştiysek siz de birleşin. Kötülere fırsat vermeyin. Salim Güran büyük ihtimalle seri katile bağlamış. Astığı astık, kestiği kestik gidiyor. Ve bir takım bağlantıları sayesinde bazı raporları alıp doğal ölüm gibi gömüyorlar köylerine. Bir de başka yere gömmüyorlar. Başka yere gömmelerine izin vermiyorlar. Kendi köylerine gömüyorlar.
Bu yüzden bunların işlediği bütün suçlar o mezarlıkta. Biz birleştik. Tavşantepe, özellikle kadınlarına sesleniyorum. Sizler çok güçlüsünüz. Gücünüzün farkında değilsiniz. Sizi, sizin erkekleriniz, sizin babalarınız, abileriniz, kocalarınız sizi baskıladığı için konuşamıyorsunuz. Ama içinizde fırtınalar kopuyor. Ve şu an konuşmanın tam zamanı. Evlatlarınız için, hayatını kaybetmiş evlatlarınız için. Ve ileride bu çıkarsa hayatını kaybedecek olan, kaybetme ihtimali olan evlatlarınız için konuşmalısınız. Konuşmazsanız bu Salim denen engerek yılanının başı çıkacak. Ama bunun işlediği suçlar yanına kâr kalacak. Ve geldiğinde ben köydeki kadınlara sesleniyorum. Evlat bu evlat, can. Kolay dünyaya gelmiyor. Ve Tavşantepe köyündeki bütün kadınlara sesleniyorum şu anda. Sizin vicdanlarınıza sesleniyorum. Erkeklerinizde vicdan yok. Ama sizler anasınız, ana. Akşam yatmadan önce hepinize söylüyorum. Akşam yatmadan önce evlatlarınızın hepsi zaten e, yatıyor. Yani aynı yatak, yatakları böyle yan yana yatarlar. Uzun yataklar halinde. Evlatlarınız yatarken, uyurken şöyle bir bakın. Onların geleceği için endişe edin. Salim çıkarsa eğer o çocuklarınıza da musallat olacak. Hem musallat olacak hem canından edecek.